Şoklardan şok, sürprizlerden sürpriz, yeniliklerden yenilik beğendiğimiz bir yeni ay gerçekleşiyor gökyüzünde. Bu yeni ay on Şubat'ta gerçekleşecek arkadaşlar. Kova yeni ayı diyoruz buna. Kova biliyorsunuz Uranüsyen yönetiminde, e, Uranüs'ün yönetiminde ve Uranüs bu yeni aya kare yapıyor. Kova burcunun yirmi derecesinde olacak bu yeni ay gece sıfır iki sularında meydana geliyor. Aslında etkileri başladı. Bu etkiler neler olacak? Bu etkilerin en önemlisi özgürlük, sosyal çevre, devrimler ve arkadaşlıklar üzerine olacak. Gerçekten devrim niteliğinde bir yeni ay. Şubat ayı zaten yıla damgasını vuracak bir ay. Şubat ayının gündemi, hatta yılın gündemi bu yeni ayla başlıyor diyebiliriz. Yeni ay biliyorsunuz başlangıçları simgeler ve Uranüs de işin içinde olduğu için bu aslında hiç planlamadığımız, hiç bilmediğimiz yerlerden gelecek bir başlangıç da olabilir. Aslında bir bakıma kişisel anlamda rotamız değişiyor. Şimdiye kadar ilgilendiğimiz, gördüğümüz, sevdiğimiz her ne varsa aslında birazcık böyle rotayı değiştirip farklı bir yöne bakacağımız bir yeni ay bizi bekliyor. Bu yeni ayda ateş elementi yok arkadaşlar. O yüzden e, harekete geçmekte birazcık zorlanabiliriz. Yani zihnimizde her şey olup biterken harekete geçmek için ayın yirmisinden sonrası daha uygun görünüyor açıkçası. Çünkü ayın sekizi ile on beşi arasında çok riskli zamanlar var gökyüzünde. Buralara dikkat etmek gerekiyor. İsyan, devrim, halk ayaklanmaları işin içinde global olarak, artı olarak da bir de siber saldırılar çok fazla gündemimizi tutacak gerçekten. E biz de böyle bir e, isyan, devrim, özgürlük derken doğa rahat durur mu? O da tabii ki de isyan edebilir. Bu yüzden depremlere de çok açık bir yeni ay maalesef. Zira sabit burçlarda meydana gelen yeni aylar ve dolunaylar genelde deprem risklerine çok açık biliyorsunuz ki. Bu sabit burçlar neler? Kovalar, oğlaklar, akrepler ve boğalar. Yani buralarda meydana gelen e, her gökyüzü olayında bir deprem riski arıyoruz biz. Olumlu olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Sosyal çevremizi geliştirebiliriz, yeni arkadaşlıklar edinebiliriz. Uzay astroloji ve uzay bilimleriyle alakalı araştırmalar yapabiliriz. Hayatımızda bu yönlü eklentiler de yapabiliriz. Aynı zamanda sosyal medya açmak, e-ticaret yapmak gibi ya da bu alanlarda uğraşanlar varsa onlara gerçekten güzel başlangıçlar da görünüyor. Yükseleni akrep olduğu için birazcık da böyle manipülatif durumlarda işin içinde açıkçası. Birazcık gizli saklı olayların yine gündem olması, manipülatif insanların e, hayatımıza girmesi ya da bir şekilde hayatımızdan çıkmasıyla alakalı durumlarda yaşayabiliriz. Kova burcunun doğasında hep gelecek vardır. Gelecek, ileriye doğru adım atma, bunlar Kova burcunun e, faziletleridir arkadaşlar. E, Böylelikle hayatımıza şekil vermek için gerçekten zihinsel olarak çok fazla yeniliklere açık olabiliriz. Aydınlanmalar yaşayabiliriz. E, Yeni böyle projelere atılmak isteyebiliriz. Zira üç ve dokuz aksı, yani projeler, girişimler, bunları hayata geçirmekle alakalı çok yoğun etkiler de var.
Sağlık olarak kova, akciğerler, dolaşım sistemleriyle alakalı durumları verebilir. Astım, bronşit gibi akciğer solunumla alakalı hastalıklar gündem olabilir. Yine tabii ki de salgın hastalıklar bu işin konusu. Bunlara dikkat etmek lazım. Tekrar etmekte fayda var. Ayın sekizi ile on beşi arasında çok yoğun bir gündem var. Bu gündem şiddet, patlama, deprem e, gibi olaylara çok açık. E, buralarda birazcık daha içe çekilip kendi halinizde kalabilirsiniz. Zihninizde projeleri geliştirip hayata atılmak için, hayata geçirmek için birazcık daha sonrasını bekleyebilirsiniz. Bu riskli zamanların geçmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. İlişkilerde ise gerçekten çok e, ilginç olaylar ve ilginç zamanlamalar söz konusu olabilir. Çünkü bu e, yeni ayda hem Mars hem de e, Venüs, yani iki ilişki gezegeni de, iki aşk gezegeni de, biri dişi, biri eril biliyorsunuz ki. Bunların ikisi de Plüton'un çevresinde dolanıyor. Plüto ne demek? Değişim demek, dönüşüm demek, dokunduğu her şeyi dönüştürüyor ve Venüs'e çok yakın gerçekten. Venüs'e çok yakın olunca hem para hem de aşk hayatımızla alakalı çok önemli ve içten ve derin değişiklikler yaşayacağımız bir dönem bizi bekliyor. Yani çok değiştirici, dönüştürücü, hayatımıza böyle damgasını vurabilecek bir başlangıç niteliğinde, ileriye dönük adımlar niteliğinde bir yeni ay bizi bekliyor. Ben çok heyecanlıyım. Umarım kolaylıkla ve güzellikle atlatırız gerçekten ve herkese iyiliklerle gelir. E, tabii bu e, yeni aydan en olumlu faydalanacak olan burçlar hangileri dersek, kovalar aslında güzel etkileniyorlar ama birincil derecede ve çok iç, işin içinde olduğu için fazla etki almaktan kafaları kısa <laughs> devre yapabilir. Hani birazcık daha olayları göğüslerinde yumuşatarak sindirebilirlerse bence güzel dönüşümler ve güzel yenilikler kovaları bekliyor. Ayrıca ikizler ve teraziler için de çok güzel bir yeni ay. E, ateş burçları olan e, koç, aslan, aslan için değil, o aslanı birazdan konuşuruz ama koç ve yaylar için de güzel bir yeni ay olacak. Aslanlar için neden değil? Çünkü karşıt burçlarından geldiği için aslanlar birazcık daha ilişkisel anlamda zorlanacaklardır. Evli olanlar ya da çocukları olan aslanlar bir tık böyle zorlu, dönüştürücü zamanlar yaşayacaklardır diye düşünüyorum. Herkese güzel bir kova yeni ayı diliyorum. Bay bay.